Merhaba arkadaşlar. Bugün basit anlamda Türkçe rap beat nasıl yapılır ona dair bir video çekelim dedik. Kamera arkasında Altıok Beatz var. O zaman ilk olarak drum kitlerden başlayalım. Drum kit'e bir de hi-hat dizelim. Böyle bitirelim. Ne diyorsun?
İyidir.
Piyano yazalım. Evet. Şöyle bakalım. Evet, şimdi piyanoyu aldık. O zaman nasıl bir pad yapabiliriz? Şöyle bir dinleyelim. Pardon. Şöyle bir bakalım. Pad hazır zaten, koymuştuk. Şöyle üçlü kombinasyon yapabiliriz buna.
Evet.
Okey, bu güzeldir. Buna geçelim. Hemen. Düzenleyelim bunu.
Üstad ne diyorsun?
Gayet başarılı.
İkinci piyanoya nasıl bir şeyler yazalım?
Deneyelim bir şeyler.
Böyle bir şeyler olabilir bak.
Gayet güzel duruyor. Hoş duruyor.
Devamını getirmeye çalışayım. La'dan başlayalım tekrar. Güzeldir bence. Bunu kaydedelim.
Yani kaydını alabiliriz.
Bağımsız olsun. Çünkü nakarattan önceki kısımlara, bağlantı kısmına ekleyebiliriz bunu.
Tabii. Hı hı.
Sırada violin var. Böyle bir şey yazabiliriz.
Gayet iyi, güzel, hoş.
Tamam, böyle bir şeyler yazalım o zaman. Bak, böyle güzel bir şey çıkınca hemen kaydederiz. Sence?
İyi.
Nasıl gitti sence? Nasıl oldu?
Her şey çok güzel gidiyor.
Değil mi? Bence güzel oldu.
Güzel ilerliyor.
Hatta böyle kullanılabilir yani öyle.
Kullanılabilir.
Şimdi baseline kaldı. Baseline'dan önce bir son haline bakalım. Böyle bir şey.
Aynen öyle.
Böyle bir şeyler yazalım o zaman. Düzenleme aşamasında tekrardan görüşürüz.
Mesela string. Şurayı kapatsak aslında.
Güzel.
Şimdi yapmış olduğumuz beatimizin mix ve mastering aşamalarına geçeceğiz. Beat'te mix mastering çok önemlidir. Özellikle parçaya girildikten sonraki mix işlemlerinde yapılması gereken mutlak işlerden biridir. Tek tek seslerimizin level meter'larına bakmamız lazım. Level meter. Dünya standartlarında -18 desibele çekmemiz gerekiyor. Tamam. Level meter'ın önemi şuradan geliyor. Mix yaparken sesin net çıkması için patlamaması lazım. Mix'te alan bırakmamız lazım. O nedenle. Başlıyoruz hemen. Şu kanaldan başlayalım. Mesela aşırı derecede patlak bir ses. Meter'lara baktık.
Böyle bir kadroyu görmedin hiç, bu musluk rap dolu, gel biraz iç. Beni tanımadan laf atana yok polemik, amacın karı kız dolu biraz nakit. Şimdi vakit geldi bu ölüm akit, rest in peace bekleme haydi kaçit kaçit mezar oldu bu geçen vakit eritip yok ederim benim dilim asit. Tek parçam bile kariyerine kilit, bana yanaşma çünkü dilim dinamit sende çubuk mic bendeki dinamik erkeklik zor ibnelikse basit. Ben rhymes oluyorum kubar basit, hayat dikenli yol bolca kasis, uçuruma çekip atıyor bu zorluk habis, rüyanı yaşıyorum şimdi kan iç. Yeah. Şimdi hatlar karışsın, ben bu yola çıktığımda sen hiç başlamamıştın. 8 senem emek dolu bunu anlamamışsın. Anlaşılan yumruğumla henüz çarpışmamışsın. Def the easy fatal kurşun beta, kulaklarda metamfetam, dörtlük verse itham. Sen git kız soyumdur ithal dilim titan. Yapacaksan iftirayla itham, yüz yüze geldiğimiz anda seni kaplar feryat figan.
Yerle yeksan olursun ilk round. Bu bir ihtar, sen intihar et, iftihar ederim bak. İmtihana geç kaldın, isyanım hep var. Yer altında direniş var.
Parçanın full halini videonun sonunda göreceksiniz.
Videonun sonuna ekleriz.
Videonun sonuna ayrıca kanalları koyacağız. Hamza Yetik Official ve Altıok Müzik Evi kanallarına abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Peace.